Değerli hemşerilerim, bugün burada partimizin Muratpaşa İlçe Teşkilatı'nın kongresinde sizlerle bir arada olmaktan büyük bir mutluluk duyuyorum. Bu buluşmada hem ilçe teşkilatımıza taze bir soluk getirmek hem de Antalya'mızın geleceğine dair yeni hedefler belirlemek için bir aradayız. Biz Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde milletimizin gücünü dünyaya gösteren, il teşkilatlarından genel merkeze kadar her bir üyesiyle Türkiye'yi her alanda daha ileriye taşıyan bir ekibiz. Cumhurbaşkanımızın öncülüğünde attığımız her adımda bu toprakların kültürünü, medeniyetini, tarihini yaşatmak ve geleceğe taşımak için çalışıyoruz. Bu ülkenin her köşesine hizmet götürmek için sizlerin desteğiyle var gücümüzle çabalıyoruz. Değerli arkadaşlarım, turizmde Türkiye'yi bir dünya markası yaparken Antalya'mızı da hak ettiği zirveye çıkarıyoruz. Artık dünyanın dört bir yanından gelen insanlar Antalya'nın güzelliklerini görmek için bu topraklara adım atıyorlar. Bu başarının ardında sizlerin emeği, gayreti ve AK Parti'nin güçlü vizyonu var. Bu yıl Antalya'mız ikinci kez Türkiye Kültür Yolu Festivali'ne ev sahipliği yapıyor. Yarın da etkinliklerin son günü. Festivalimiz de bu kez Antalya'nın sadece turizmde değil, zengin kültürel mirasıyla da öne çıkmasını sağladı. dokuz gün boyunca yetmiş yediden fazla farklı noktada iki yüz seksen beşten fazla etkinlikle şehrimizi bir kültür merkezi haline getirdik. Antalya'nın tarihi, kültürel ve turistik zenginliklerini tüm dünyaya tanıtıyoruz. Yani sadece Antalyalı kardeşlerimizin değil, yabancı ziyaretçilerimizin de yoğun ilgisini çeken etkinliklere imza attık. Tarihi, kültürü ve doğal güzellikleriyle Antalya'mızın göz bebeği olan Muratpaşa'da bu festivalle tüm dünyaya tanıtılıyor. Sevgili hemşehrilerim, göreve geldiğim ilk günden itibaren Türkiye'nin dört bir yanında kültür ve turizm alanında devrim niteliğinde adımlar atarken şunu her fırsatta vurguluyorum. Bizler sadece bugünün Türkiye'sini değil, yarınların da güçlü lider Türkiye'sini inşa ediyoruz. Bunu yaparken de en büyük güç kaynağımız elbette Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın vizyonu. Onun vizyonuyla çıktığımız bu yolda milletimize hizmet için emin adımlarla ilerliyoruz. Dün yaparsa AK Parti yapar, yaparsa Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan yapar diyorduk. Bugün de bizim için değişen bir durum yok. Yine aynısını söylüyoruz. Yaparsa AK Parti yapar, yaparsa Recep Tayyip Erdoğan yapar.
Bu inşada teşkilatlarımızın kararlılığı, halkımızın desteği ve birlikteliğimiz en büyük gücümüzdür. Antalya'mız tarih ve doğanın mirası olan güzellikleriyle bu büyük yürüyüşte eşsiz bir yere sahip. Antalya'nın her köşesinde hissedilen kadim medeniyetler bizim dünya sahnesindeki gücümüzün teminatıdır. Biliyorsunuz iki bin yirmi dört yılı sonu ziyaretçi hedefimiz altmış bir milyon olarak yukarı yönlü revize edildi. Bu rakamı da inşallah geçeceğiz. Başarı yürüyüşümüz adım adım hep birlikte sürecek. Vizyoner bir bakış açısıyla ele aldığımız turizm alanında ülkemizi deniz, kum, güneş üçgeninden çıkardık. Turizmi bir adım daha ileri götürmek için gereken her hamleyi yaptık, yapıyoruz. Gece müzeciliği zaten artık tüm Antalyalı kardeşlerimizce biliniyor. Patara Antik Kenti, Side derken gece müzeciliğini Antalya'da daha da büyüteceğiz. Yani Antalya, yeni Antalya Müzesi içinde çalışmalarımız sürüyor. Side Müzemizi de gelecek hafta inşallah sizlerle birlikte hizmete alıyor olacağız. Sürdürülebilir turizm konusunda da Side başta olmak üzere tüm Antalya'mız önemli bir role sahip. Ne mutlu ki tüm bu çabalarımızın karşılığını rakamlarla da alıyoruz. Antalya bu sene turizmde rekorlara imza attı ve inşallah yılın on ayında Antalya'mıza gelen turist sayısı geçen yılın aynı dönemine göre yüzde sekiz oranında artarak on altı milyonu geçti. Bu başarıyı yakalamak elbette kolay olmadı. Turizm konusunda sadece doğal güzelliklerimize güvenip kenara geçip oturmuyoruz. Bakın, Turizm Geliştirme Ajansımız aracılığıyla yalnızca iki bin yirmi dört yılında otuz dört ülkeden altı yüz seksen üç yabancı turizm profesyoneli ve basın mensubunu ilimizde ağırladık. Özel olarak hazırladığımız Antalya'yı da anlatan tanıtım filmlerimizi iki yüze yakın ülkede dijital mecralarda beş yüz otuz altı milyondan fazla gösterim ve iki yüz yetmiş dört milyon izlenim elde ettik. Dünyanın merakla takip ettiği Amerika'daki seçim gecesinde cennet ülkemizi tanıtan videolar yayınladık. Yayıncı kuruluşlardan bize gelen bilgilere göre bu reklamlar dünya çapında beş yüz milyondan fazla kişiye doğrudan ulaştı. Bu bizim tabii ki öncelikli görevimiz. Ama bizim gibi öncelikli görevlerini yerine getirmek yerine uluslararası organizasyonlarda boy göstermeyi tercih edenler de var. Antalya'mızın sorunları ortada. Şehrimiz her geçen gün daha fazla olumsuz görüntüye bürünüyor. Bu noktada en büyük görevin düştüğü yer ise tabii ki yerel yönetimler. Yerel yönetimler bütçelerini turistik gezilere değil, hizmete ayırmalı.
Biz zaten turizmde amiral gemimiz olan Antalya'mızı tüm dünyaya anlatıyoruz, tanıtıyoruz. Yerel yönetimler de en kısa sürede üstüne düşenleri yerine getirmeli. Antalya'nın turizmde her geçen gün artan bu başarısında sizlerin katkısı çok büyük. Partimizin Antalya İl Başkanı Ali Çetin Başkanlığındaki faaliyetleriniz ile gücümüze güç katıyorsunuz. Partimizin kıymetli delegeleri ve değerli Antalyalılar, her kongremiz yeni bir heyecan ve tazelenmiş bir umut anlamına geliyor. Bugün buradan Antalya'mıza ve Türkiye'mize dair yeni hedeflerimizi, yeni adımlarımızı belirleyerek yolumuza devam edeceğiz. Muratpaşa Teşkilatımız bugüne kadar olduğu gibi halkımıza olan hizmet aşkımızı, ülkemize olan bağlılığımızı hiç durmadan arttırarak sürdürecek. Bu duygu ve düşüncelerle kongremizin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Sizlerle birlikte Antalya'yı kültür ve turizmin yükselen yıldızı yapmaya, ülkemizi ise dünyada hak ettiği yere taşımaya var gücümüzle devam edeceğiz. Hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyor. Bu güzel günün hepimiz için hayırlı olmasını diliyorum.